Vallahi bilmiyorum.
Demedi mi sana kocan abinin niye onu bıçakladığını?
Söylemedi.
Hastanede gördün kocanı.
Konuşmadı. Kim yaptı dedim. Cahit mi yaptım dedim. Konuşmadı. Böyle gözünü kapatıyor. Ben diye kalktım diye iki adım attım diye bıçağı vurdum diye. Baktım diye ben diyor kendini attı diye toprağa attı diye can havliyle attım kendimi koruyayım diye.
Bir elinde
Çıtlak dedi doktor ya. Ay şu düştüğüm durumlara bak ya. Gerçekten Gizem bir daha olmasın lütfen.
Ya hiçbir doktorun çıtlama teşhisi koyduğunu görmedim.
Sargı beziyle kol sarılmaz. Vücuda bu şekilde sabitlenmez.
Kendin yaptığın şeylere doktorları katma Zeynep teyze, katma.
Sen neyin peşindesin Büşra?
Ya Zeynep aslında ne kadar zor bir hayatın var. Herkes seninle ilgili yalan söylüyor. Yani gerçekten çok zor bir hayatın olmuş.
Müge abla ben imtihandan geçeyim. Cenneti kazanmak kolay değil. Çünkü herkesin ibadetini alacağım, sevabını alacağım çünkü.
Niye bizim sen sevabımızı, ibadetimizi alıyorsun?
Bir o kalmıştı.
Benim aklımda yalan mı vardılar? Ne çarşafı ya? Hasta bezi ya, Gizem'e de sorabilirsin.
Şöyle sargı beziyle tur atılmış.
Bununla sarılmaz.
Ha?
Bununla asla sarılmaz.
Bu bir kol sarma bezi değil.
Şey Buraya omuzluk
Pansuman yapılır onunla.
Evet, bu bir pansuman bezi.
bant beziyle.
Ben o sargı beziyle annemin ayağını pansuman ediyorum.
Bant bağlanmış. Bant bağlanmış.
Ne olmuş?
Burası da sargı beziyle tur atılmış.
Evet, Müge Hanım görüyorsun.
Vücuda sabitlen.
Hayır teşhis ne konuldu yani? Teşhis ne?
Efendim Müge Hanım teşhisi Zeynep Hanım söyledi.
Teşhis ne yani?
Yalan söylüyorlar.
Ha ya artık sen bizim sevabımıza da
Dört.
Müge abla.
göz diktiysen.
Hakikaten yani.
Kardeşim yani ben ne?
Müge abla. İnşallah benim hakkımda kim ne söylüyorsa alacağım hakkımı. Abla bir şey
Ben vermiyorum. Sevabımı da ver.
alacağım. Allah adalet sahibi, o alacak hakkımı.
Vermeyeceğim.
Sen hemen verme, Allah alacak verecek.
Yani Zeynep ya bir
Ne diyecektim ha, unuttum ya. Bu dilimin ucuna gelsin de söyleyeyim. Neydi ya? Neydi ya?